Merhabalar, selam, selam, kalpten kalbe selam olsun. Ruhum ruhunuzu onaylıyor, ruhunuzun da ruhumu onayladığını bilerek selam vermek istedim. Evet, Şebnem Tacigut YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri de lütfen açıyoruz ki her yayınlayacağımız videoyu anında ilk önce siz seyredin ve alanınızda şifayı başlatın. Peki bugün ne konuşacağız? Bugün ah ah her yerde baktık ne anlatalım dedik. Dedik ki bize biraz klasik geldi ama sizin için en önemli konulardan biri ilişkiler. Fakat farklı bir ilişkiler videosuyla geldim ben. Kimsenin belki de önemsemediği ama da en önemli, evet buraya da bir en önemli yazalım mı lütfen? En önemli olan şey kendimizle olan ilişkimiz. Yani orada sizleri çok iyi anladığımı iletiyorum. Çünkü siz e, sorun her neyse sorun bir şekilde <laughs> ilişkilere gidiyor ve ilişkiyle ilgili düzelmek istiyorsunuz. Nedir bu ilişkiler? Anne çocuk ilişkisi, baba çocuk ilişkisi, parayla olan ilişkimiz, iş yerindeki olan ilişkilerimiz, eşle olan ilişkiler, kendimizle olan ilişkilere, bakın sıralamaya gelemedik bile. Yani aslında basitçe anlatmayı, her zaman biliyorsunuz ben basitçe anlatmayı seviyorum. Bunu yine basitçe anlatmaya çalışacağım sizler için. Şimdi bizler dünyaya geldik. Merhaba dünya, ben geldim dedik ama gelir gelmez de ne kadar tehlikeli, ne kadar güvensiz bir yerde olduğumuzu düşünerek ki içimizde nerede olduğunu sormayın, belki de vücudumuzun her yerinde öyle bir yazılım var ki dünya tehlikelidir, ben güvende olmalıyım. Şimdi dünyaya geldik, bize ilk Allah'ım, Yüce Allah'ım tarafından yüklenen kod ne olursa olsun asla ölme, kendini koru. Şimdi dünyaya gelen bebek ve haydi anne karnına gidelim. Anne karnıyla da ilgili videomuz çok yakında. E, gidelim orada annesinden aldığı duygularla hayatı tehlikeli, hayatı yalnız, hayatı mutsuz, tek başına zannetmeleri alıyor. Hele hele bir kadınsanız ve sizi erkek bekledilerse otomatikman bir istenmeme duygusuyla da dünyaya geliyorsunuz. Anne karnından itibaren duyguları almaya başlıyoruz. Doğduk. Oo, harika bir güç var orada. Beni korur, her zaman yanımda olur dediğiniz babanız. Babanızdan başlıyorsunuz güçle ilgili kodları almaya. Annenizden başlıyorsunuz ilişkiyle ilgili kodları almaya.
Şimdi burada güç dedik babaya ama güce bağlantılı parantezin içini aç, açtığımızda paranteze ne koyarız? Parayla ilişkimiz, iş yerinde ilgili ilişkimiz, başarıyla olan ilişkimiz, yeteneklerimizle olan ilişkimiz. Anneye doğru döndük, ilişkileri açtık. Sevgiye olan bakış açısı. Bizim kendimize olan, sevgiye olan bakış açımız, kendimize ne kadar verdiğimiz, kendimizden ne kadar aldığımız, karşı taraftaki kişilere ne kadar verdiğimiz ya da ne kadar aldığımızla ilgili tüm ilişkiler yazılımı anneyle ilgili yazılıyor. Peki hocam benim annem yok, babam yok, beni bırakmışlar anneanneme, babaanneme ya da annenizi kaybettiniz, babanızı kaybettiniz. Siz orada bilinçaltınız kimi anne rolüne koyuyorsa ve kimi baba rolüne koyuyorsa orada bakıyor. Yani bilinçaltının aklı zekası yoktur. Artık öğrendiniz videolardan bunu. E, ama bir anne bilinci, bir baba bilinci sizde yüklü. Tekrar döndük doğum anına, doğduk. Anne bilinci ve baba bilinci bizde yazılım şeklinde olarak doğuyoruz ki ilk bilgi akışımız anne karnına, rahme düştüğümüz andan itibaren başlıyor. E gizli kodumuz da aktive oldu. Hayat tehlikelidir. Ben ne pahasına olursa olsun asla ölmemeliyim kodu. Çünkü Allah bizden bunu istiyor. Yüce Allah asla ölme ve kendini güvende tut. Evet, büyümeye başladık. Geldik sıfır yedi yaşına. Her zaman yine bahsettiğimiz gibi bilinçaltı ile ilgili videomuzun linki burada geçecek birazdan. Evet. Oradan detayları öğrenebilirsiniz. sıfır yedi yaşta bilinçaltı direkt inançları almaya başlıyor. Ne inançlarını? Çekirdek inançlarını alıyor. Neden? İlişki içine girebilmek için. Şimdi bunu annesinden alıyor, babasından alıyor. Yani illa annenin inançları ve babanın inançları da gibi düşünmeyin. Bir resim görüyor, aldığı inanç bağlantısını yapıyor. Evet, ben bunu bu hayatta kullanayım. Bu benim aracım olsun diyebiliyor. Anneanneden alıyor, babaanneden alıyor ve bir de eksen karakterler. Yani burada kendi hayatımızda ben onun gibi olmalıyım dediğimiz kişiler de var, değil mi? Evet, on dört ile yirmi bir yaş arasında da artık çantamıza aldığımız ve zengin olduğumuzu düşündüğümüz inançlarla daha kritik, daha unutulmaz olaylar yaşamayı seçerek negatif inançlarımıza sahip çıkıp ilişkilerimizi adlandırıyoruz. Benim annemle aramda sevgisizlik var. Sevgiyi vermeme ilişkisi var. Benim babamla aramda beni görmeme, onaylamama ilişkisi var. Yani ben güçsüzüm, ben yapamam ilişkisi var. Benim sevgilimle değersizlik ilişkim var. Yani sevgilim bana değer vermeyecek, ben de kendimi değerli olduğumu öğreneceğim. Ve ilişkilerimizi böylelikle yaşamaya çalışıyoruz.
Evet, artık uyanma zamanı, artık ne tip ilişkiler yaşadığınızı bilerek gerçek ilişkiye geçme zamanı. Nedir gerçek ilişki? Allah'la olan ilişkimizdir. Burada Allah'ı nereye koyuyorsunuz? Siz Allah'la neredesiniz ve Allah'la konuşabiliyor musunuz? Sizi yaratan, sizi çocuğu gibi bakan, istediğiniz her şeyi veren Allah'a davranış şekliniz ne? Şimdi bizim dünyaya gelmeden önce ilk kiminle ilişkimiz başladı? Sizleri duyar gibiyim. Hiç de düşünmedim valla. Kiminle başladı diyorsunuz? Allah'la ilişkiniz başladı. Birinci ilişkiniz Allah'la olan ilişkidir. Diğer ilişkileri çözebilmek istiyorsanız Allah'la olan ilişkinize bakacaksınız. O nerede? Gökte mi? Yanınızda mı? Kalbinizde mi? Etrafınızda mı? Uzakta mı? Size sınır mı koyuyor? Sizi cezalandırıyor mu? Kaderi böyle yazdı. Asla değişmeyecek mi diyorsunuz? Oturup araştırdınız mı? Gerçekten Allah, gerçekten Allah böyle mi?